Taziye yemeğinin kalkmasını istiyoruz. Niye? Taziye sünnettir. Taziye tesellidir. Yemek yeme yeri değildir. Ha, taziye sahibi kendi kendine kendilerine yemek yaparlar, yerler, bizi ilgilendirmez. Ama taziyeye giden insanlar orada yemek yememeleri lazım. Yemeleri de caiz değildir. Taziye sahibi gözleri yaş akıyor, gidip orada yemek yiyeceksiniz. Olmaz. Biz cemaat olarak 40 seneden beri hiçbir taziye evinde yemek yemiyoruz. Niye? Caiz değildir.
Mali yönden çok bir zorluk oluyor vatandaşlarımız için. İnşallah biz bu taziye yemeğinin kaldırılması ile ilgili elimizden de ne geliyorsa bunu vatandaşımıza da bir şekilde vurgulayacağız. İnşallah tekrar taziye yemeklerini artık gittiğimiz taziyelerde görmeyiz. Tabii bunun için öncelikle vatandaşlarımızın taziye saatlerinde, özellikle yemek saatlerinde taziyeye saatlerine riayet etmesi gerekiyor. Yani şu anda aslında yapmamız gereken en önemli şey yemek saatlerinde taziyeye gitmemek. Bunun için inşallah bunun üzerinde de duracağız.
Malumunuz medeniyetimizin temel esaslarından bir tanesi acıyı hafifletmek, garip gurabaya yardımcı olmak, hele hele taziye adabında taziye sahibinin yükünü paylaşmak, ona yardımcı olmak, acısını hafifletmektir. Bu nedenle baktığımızda son dönemlerde bu taziye yemeklerinin özellikle taziye sahiplerine çok büyük bir külfet getirdiğini görüyoruz. Bunun için borçlanan var. Kredi bile çekenleri görüyoruz. Bu çok büyük bir ayıp. Buna bir çözüm geliştirmek lazım.
Kaldırmasına biz de tarafız, yani kaldırsın. Vatandaş tarafından taziye sahibi bu yemeği vermese daha makbuldür. Daha yani adaletli bir şekilde biz şey diyoruz, eğer hakkıyla taziye sahibi vermemesi lazım, zaten günahtır, haramdır. Biz işte toplandık, inşallah bu toplantıdan iyi bir sonuç alırız. Benim fikrim şöyle soracak olursanız kaldırmasından yanayım, yalnız bunun tedbirini almamız lazım. Çünkü illa taziye sahibi il dışından gelecek misafirleri olacak. Herkes kendine bu şeyi kabul ettiremez. Nasıl taziyeye gelen adama yemek vermesen olur mu? Öyle bir şey mi olur? Burası Güneydoğu'dur. Başka yerde olabilir ama burası örf adet var. Mutlaka yemek verilmeli.
Bizim Doğu ve Güneydoğu'da yani bu artık bir adet haline gelmiş. Yani bunu yani yapılması konusunda veyahut da yapılmaması konusunda eğer bir yasak konulursa ancak böyle bir engel olabilir. Fakat kimse bunu engelleyemez yani şimdi. Millet yani misafirleri geliyor, dışarılardan misafirleri geliyor. Taziye için misafirleri gelir. O misafirleri yemeksiz bırakamaz.
Tabii yerli halk da bu taziye sahibinin üzerine fazla gidilmemesi lazım. Misafirlere öncelikli yani o misafirperverliklerini göstermeleri lazım. Bence de yanlış bir şeydir fakat bunu engellemek ancak bir kanun çıkarılır, bir yasak çıkarılır ki engellenebilir.
Şimdi bu acılı aileler için kalkıp da yemekle uğraşmaları gerçekten çok sıkıntılı oluyor. Bazı insanların da durumu olmadığı için yani bu taziye yemeklerin kalkmasını biz de destekliyoruz ve bunun kalkmasını istiyoruz. Gerçekten yani halkımız olarak yani hepimiz el birliğiyle bu işe bir el atsak bu taziye yemekleri kalkar bizim için.
Çünkü gerçekten bu konuda çok şikayetler var, çok sıkıntılar var. Özellikle mesela diyelim ki fakir kesimi artık kendisinin bir kişinin ölmesini artık tedirgin oluyor. Yani bir kişi vefat ettiği zaman ben kendi acımla mı ilgileneceğim, ben taziye yemekleriyle mi ilgileneceğim, ben masraflarla mı ilgileneceğim? Yani bir taziye en azından 200-300 bin TL'dir. Yani bu bir fakir için, asgari ücretle çalışan bir insan için gerçekten büyük bir yıkımdır. İşte bunu tabii bizim valimiz, Allah razı olsun, kaymakam, ilçe kaymakamlarımız, bir de kanaat önderlerimizle kısa bir değerlendirme yapılacak. İnşallah umut ederiz ki bu toplantı hayırlara vesile olur.
Hayırlı bir başlangıca vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Aynı zamanda vefat eden kişilerin yakınlarınca taziyede bulunma, onların üzüntülerini paylaşma, onları teselli etme, sıkıntılarını hafifletmek gibi sorumluluklar da sayılabilir. Ayrıca aralarındaki bazı benzerlikler nedeniyle taziyede yemek yeme işi cahiliye adeti olarak nitelendirilmiştir.
Taziye evi, yas evi bizim bir kültürümüz. Olması gereken, bir yas tutulması gereken acıları paylaşıldığı bir yer. Taziye yemekleri gerçekten durumu düşük olan aileler için çok büyük bir külfet.
Çünkü onlar da o acıyı paylaşmak üzere toplanmışlardır ve başka bir yere gitmeyeceklerdir. Şimdi buna tedbir olarak taziye sahibinin yemek yapmaması lazım. Çünkü bizim inancımızın, medeniyetimizin de gereği budur.
Almanya'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan bir sürü dış illerden gelen misafirlerimiz oluyor. Yani taziye sahipleri zor durumda kalıyor. Onun için vermek mecburiyetinde kalıyor. Şimdi
Belediyemize müracaat eden kişilere bu kamuda tasarruf tedbirlerinden önce müracaat eden herkese bir günlük taziye yemeği gitmiştir.
Tabii tavsiye ve öneriler paylaşılır. Belediye meclis üyemizin de tavsiyesi vesaire konuşulur.
İmkanı olmayan insanlar var. Yani insanlar bir defa evleniyor, bir yemek veriyor ama taziyesi olduğu zaman yedi tane yemek veriyor. Bu insanları zor durumda bırakıyor. Maddi durumu iyi olan var, iyi olmayan var. Ben kesinlikle kendi kanaatimi söylüyorum. Taziye yemekleri kesinlikle kaldırılmalıdır.